Evet dostlar. Bugün top çevirmeyi gösteriyorum. Parmakta nasıl top çevrilir? İzleyin ve görün. Şöyle ilk olarak attık, olmuyor. Şöyle topu tutuyoruz sonra. Çizgiler şöyle bakıyor. İkinci de atıyorum, yine olmuyor. Sonra bir yudum okunmuş sudan alıyorsunuz. Annenizin okuduğu veya siz de okuyabilirsiniz. Sıkıntı yok okuma yazma olduktan sonra. Sonra şöyle üçüncüyü de deniyorsunuz. Şöyle tuttuk yine. Çizgiler şöyle. Denedik, yine olmadı. Olmayacak tabii. Olacağını mı sandınız? Ben Kobe miyim? Ben Kobebryant miyim? Ben nasıl yapayım? Ben nasıl çevireyim bu topu? Kobebryant olsam beğenirdiniz ama değil mi? He? Kobebryant olsam beni de beğenirdiniz değil mi? Tabii tabii. Kobebryant olsam beğenirdiniz. Kesin kesin. Neyse arkadaşlar, şaka falan. Yani bu okunmuş sular, okunmuş şeker. Başka ne vardı lan?
Okunmuş pirinç.
Okunmuş pirinç. Yani bunlara inanmayın. Bunlar fasafiso. Bunları okuduğumuz kadar kitap okusaydık.
Vallahi adam, billahi adam.
Anasını sikeyim videonun, anasını sikeyim amına koyayım ya. Zamanlaman çok kötü oğlum.
Salak herif.
Ağzına ettirdin ya. Neyse. Şimdi az önce Kobe'den bahsettim.